Merhaba arkadaşlar, Dilec Paris Atelier sayfama hoş geldiniz. Sizlere bugün bu güzel küpenin anlatımını yapacağım. Çok basit bir küpe. Kullandığım malzemelerim 10-0 kum boncuk, 1 numara kristal, Süper Dio veyahut Twin de kullanabilirsiniz. 3 numara kristal ve 6 numara yuvarlak boncuk. Onu da bitiminde kullanacağım ve küpe aparatı. Şimdi çalışmamıza başlarken tabii Nymo ipimiz, boncuk iğnemiz her zamanki gibi. 6 tane 10-0 kum boncuğu alıyoruz. 3, 4, 5, 6. 6 tane kum boncuğumuzu ipimize taktık ve yuvarlıyoruz. Bir kere daha geçiyorum. Şu şekilde bir halka oluşturuyorum. Şimdi iki tane önce 3 numaralı kristalimizden alıyoruz. 2 tane 10 0, bir tane twin boncuğumuzu, 3 tane 1 numaralı kristalimizden alıyoruz. İsterseniz 1 numaralı kristalin yerine kum boncuk da koyabilirsiniz. 11 0. Yanındaki twin'in ikinci deliğinden aşağı iniyoruz. Yine 2 tane kum alıyorum. Bir tane kristal alıyorum. Almaya çalışıyorum. Şu şekilde. Ve bunu şöyle çeviriyorum. Çünkü bu tarafa bakması gerekiyor alt boncuğumuzun. Ve çaprazlıyorum. Önce kendi boncuğundan, daha sonra iki boncuktan, yani diğer yanındaki kum boncuktan çaprazlıyorum. Çaprazladıktan sonra yine kristal, 3 numaralı kristalimizden alıyorum. 2 tane kum alıyorum. Yine bir tane twin alıyorum ve 3 tane 1 numaralı kristalimizden alıyorum. Ben böyle biraz değişik renkler seçtim. Biraz göz alıcı olsun diye. Şöyle. Yine twin'in diğer deliğinden aşağı iniyorum.
İndikten sonra iki tane 10-0 kum boncuğumdan alıyorum ve demin ilk taktığım kristalden, kumdan geçiyorum. Yani şu şekilde ortak kullanıyorum. Yandaki kristal boncuğumuzu ortak kullanıyorum. Şöyle. Ve bir kumdan daha geçiyorum. Diğer şekli yapmak için. Bir kristal alıyorum. İki tane kum alıyorum. Yine bir tane twin, 3 tane kristal, bit kristal diyeyim. Bir numaralı veyahut bit kristal. Şöyle alıyorum ve iniyorum aşağıya. Yine twinden geçiyorum. Veya süper duo da kullanabilirsiniz. İki tane kum alıyorum. Yine ortak kullanıyorum. Bir kum, kendi girdiğim kum ve yanındaki kumdan çıkıyorum. Önce şöyle çıkayım. Şu şekilde ve yanındaki kumdan geçiyorum. Diğer şekli yapmak için. Yine bir tane kristal alıyorum. İki tane kum, bir tane twin, 1, 2, 3 tane kristal alıyorum. Twin'den iniyorum. İki tane kum alıyorum. Ve yine aynı şekilde kristal, kum ve yanındaki kumdan geçiyorum. Yine kristal, 2 kum, 1, 2, twin alıyorum. 1, 2, 3 tane kristal aldım. Twin'den iniyorum. 2 kum ve kristalden geçiyorum. Bir kum, diğer yandaki kumdan da geçiyorum. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. Bu sefer ne yapıyoruz? Kristalden geçiyoruz. Ortak kullanıyoruz iki kristali de. Bir kristalden geçtim. İki tane kum aldım. Bir twin aldım. 3 tane yine bit kristalimizden alıyorum.
Ve twinden aşağı iniyorum. 2 tane kumumuzu alıyoruz. 1, 2 ve kristali ortak kullanıyoruz. Yine kumdan geçiyorum. Şimdi yanındaki kristalden 2 kumdan twinden yukarıya çıkıyorum. Ve bir kristalin ikisinden geçiyorum. 2 tane kum alıyorum. 2 kum ve üstte kullanacağımız 6 numaralı boncuğumuzu alıyorum. 3 tane kum takıyorum. 1, 2, 3 ve küpe aparatımızın halkasından geçiyorum. Yine 3 tane kum alıyorum. Geriye dönüyorum. Şöyle. Yine 2 tane kum alıyorum. Ve demin çıktığımız, geçtiğimiz kristalden çaprazından geçiyorum. İpimiz burada, ben buradan içeriye giriyorum. Çaprazından ve buraya monte ediyorum. Ondan sonra aşağı iniyorum kumlardan. Hepsinden. Ben şöyle yapıyorum. Diğer şu ipin yanına geliyorum. Şuradan geçiyorum. Ve burada bunları düğümlüyorum ve yakıyorum. Yanına gelip diğer kumu. 2 tane düğüm atsanız yeter. Kesiyorum. Ve yakıyorum burada. Ve böylece bu kadar güzel küpelerimiz oluyor. Kolay gelsin arkadaşlar.